Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzun devamı niteliğinde olacak bu videoda. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi bu Satürn bir olasılık veriyor. Bu burçlarda nasıl cevabına tekamül ediyor. Planetlerde ne sorusuna cevabına tekamül ediyor. Yani ne, nasıl, nerede? Nerede de evler konusuna tekamül ediyor. Şimdi yani o zaman şöyle bir cümle var. Ali e, okula git fişinde, yani cümlesini kurarken Ali var, okul var, git var, gitmek fiili. Yani aynı bunun gibi. Şimdi bir de ip var. Mesela e, atla var. E, hani cümleleri şey yaparsak. Şimdi bu Ali ipi mi tuttu, okula mı gitti? Bunu anlayabilmemiz için bu Ali hangi evde, hangi burçta ona bakmamız gerekiyor. Yani astroloji bu kadar. Yani bak, size anlayabileceğiniz en en basit mantığıyla anlatıyorum arkadaşlar. Yani e, bildiğin cümle kurmak arkadaşlar. Yani Türkçe yerine kelimeleri koymak ve cümle kurmak, geri kalanı yorum işi. Şimdi e, arkadaşlar biraz da progresyon e, mantalitesine girmek istiyorum. Çünkü çok bir sürü harita tarzı var. Tabii bütün hepsi natal haritadan beslenmekte. Yani bütün her şey natal haritayı baz alarak arkadaşlar e, işlem yapmakta. Ortada bir matematik var, bir denklem var. Ee, buradaki matematik de gezegenlerin hızlarından meydana geliyor. Yani her gezegenin belli bir hızı var. Bu yüzden e, progresyonda da kişinin tekamül hızını görmekteyiz. Tekamül nedir arkadaşlar? Kişinin ruhsal olgunlaşması. Yani hepimizin bir olgunlaşma ihtiyacı var. Bu hayatın başka hiçbir anlamı yok zaten. Hani hepimiz burada olgunlaşmaya, bir şeyler öğrenmeye, bir şeyler tecrübe etmeye geldik. Buna biz tekamül diyoruz biliyorsunuz. Dolayısıyla bu tekamül yolculuğumuzda, bu dünya hayatında nasıl tekamül edeceğimizi haritamız bize zaten vermekte arkadaşlar. Şimdi ee, tabii ki ortada bir denklem var. Ee, bu denklem e, progresyon haritalarla kişinin ruhsal yolculuğunu da göstermekte. Progresyon dediğimiz mantalitede arkadaşlar özellikle güneş, e, ay, Merkür, Venüs, Mars, bunların hareketleri gayet çok hızlı planetler oldukları için belli zaman aralık, yani belli bir zaman zamanla hareket ediyorlar. Bunlar biliyorsunuz. Dolayısıyla bu gezegenlerin hızları hem transitte hem natal haritanda progresyon progresyon mantalitesinde de ilerlemekte. Yani e, mesela örneğin senin natal haritanda sabit olarak gördüğün Venüs, ki en çok sorulan sorulardan bir tanesidir. Hocam benim ikinci evimde hiçbir şeycik yok. Yani en çok banko sorulardan bir tanesi. Benim ikinci evimde hiçbir şey yok. Ya olmayabilir. Senin ikinci evinde nasıl yok? İkinci evini hangi burç aldı? Bakın. Şimdi ikinci evinde hangi burç var? Önce ona bakacaksın. Onun yöneticisi nerede? Dispozite dediğimiz bir kavram var arkadaşlar. Astrolojide e, bu dispozite mantalitesiyle çalışıyor. Natal harita, transitler ve arkadaşlar progresyon ve solar haritalar. Yani tüm haritalarda aynı e, algoritma işliyor arkadaşlar. Yani sen dispozitörü bildiğinde, dispozit, dispoz mantığını bildiğinde, bu matematiği bildiğinde, ki bu aynı toplama, çıkarma, bölme, çarpma gibi. Yani sen toplama bildiğinde toplayarak buradan e, e, solara da bakabiliyorsun. Top, çıkarma bildiğinde işte progresyona bakıyorsun. Bölme bildiğinde de işte şeye bakıyorsun gibi bir, hani size anlayacağınız mantalitede anlatıyorum. Şimdi senin güneşinin önünde Venüs var. Bu güneş gitmekte. Progresyon halde güneş e, progresyon hareketle senin natal Venüs'ünün üzerine gitmekte. Bu nedir? Demek ki bir ilişki başlayacak. Hayatına çok önemli bir konfor alanı genişletecek olan e, ya da bir ticari kazanç. Çünkü Venüs burada neler vermekte? Ticari kazanç vermekte, ilişki vermekte, konfor vermekte. E, ka, e, burada e, belki de bir iş kurmak, e, hani ticari bir girişim vermekte e, gibi. E, burada e, ya da bir evlilik mesela, tamam mı? E, bunu burada görebiliyoruz. Hangi evin üzerinde olduğu bu progresyon nerede gerçekleşmekte? Kişiyi oradan e, bir algoritma okumaktayız. E, yani e, astrolog medyum değildir arkadaşlar. Yani tabii ki hislerimizle hareket ediyoruz. Ya tabii ki hisler önemli. Ee, yani ama hislerimizle hareket ediyoruz ama oradaki matematiği çözüyoruz. Yani astrolog bir medyum değildir. Öyle kahve falı bakmıyoruz. Yani orada ne var? Şimdi kişi mesela geliyor diyor ki ya işte ben ne olacağım diyor. Ben senin haritanı görmeden ne olacağını nereden bileyim? Ki ne olacağını ben senin haritanı görsem bile sadece olasılık söyleyebilirim. Gayb söyleyemem. Dolayısıyla bunu bir yerine koyun, bunu bir anlayın. Yani dolayısıyla bir astrolog gaybı söyleyemez. Gayba yakın şeyler söyleyebilir. Ama bu isabet ettirmiştir. Sezgileriyle yorumlamıştır. Yani olayı öngörmüştür. Dolayısıyla isabet edebilir. Onun dediği gibi olabilir. Ama bu demiyor ki, burada varsaymayın ki bu astrolog gaybı bilmiştir. Yani bilemez. Sadece matematiği iyi yorumlamıştır. İyi bir yorumcudur. Dolayısıyla isabet ettirebilir arkadaşlar. Bu şekilde görmeniz gerekiyor astrologları.
Şimdi e, astroloji, evet, e, progresyon ve solar haritalar var. Solar haritada da hani progresyon senin daha çok ruhsal gelişimini göstermekte. Tabii ki ruhsal ama madde, cisimler alemi de var. Yani bu ruhsal gelişime göre sen mesela örneğin sana bir iş teklifi geldi ancak progresyon haritanda Merkür Plüto'ya kareye gidiyor. Yani progresyon Merkür'ün natal Plüto'ya kareye gidiyorsa sen gelen bu iş teklifini çok doğru değerlendiremeyeceksin anlamına geliyor. Çünkü ruhsal anlamda henüz daha o kıvama gelmemişsin. Yani senin transit anlamda yani açıların belki sana bir gündem verdi. Ancak sen ruhsal olgunluk olarak o teklifi değerlendirebilecek pozisyonda olmayabilirsin. Yani burada sadece transitle baktığımız halde yorumlar da yapabiliyoruz. Yani e, burada progresyon dediğimiz matematikle de bakarak kişinin ruhsal olgunluğunu ölçerek burada buna müsait mi? Yani progresyon haritası müsait mi? Ona da onu da ekleyerek yorumları ekliyoruz. Burada bir de arkadaşlar solar haritalar var. Solar return dediğimiz e, özellikle en çok kullanılan ikinci ilerletim dediğimiz güneş e, hareketlerini e, kapsayan e, burada e, harita tarzlarıdır. Burada senin doğum günün esas alınır. E, do, e, haritada e, doğduğun anda güneş kaç derecede kaç dakikada. Yani hani bizim halk aramızda doğum günü kutluyoruz ya, işte benimki dört Ocak'ta, işte dört Ocak gelince. Belki matematik olarak senin doğum günün bugün e, bu yıl belki beş Ocak'ta, belki üç Ocak'ta. Doğum günü esası aslında solar haritayı anlatmak istiyorlar. Orada gelen adetimizde de böyle bir şey var ama maalesef burayı yanlış a, a, da kutluyoruz, onu söyleyeyim. Mesela kişinin e, aslında doğum günü e, yani güneşinin tam üstüne güneşin gelmesi. Yani natal haritanda güneş on beş derece on üç dakikadaysa transit güneş tekrar boğa burcunda on beş dakikada on üç dereceye gel, on üç dakikaya geldiğinde senin doğum günün vardır. Yani o gün olmaktadır. Yani sen her yıl dört Ocak'ta doğum günü kutlamamaktasın. Bazen beş Ocak'ta kutlamaktasın. Şimdi işte bu dört Ocak'ta işte ya da beş Ocak'ta bu güneş on beş dereceye geldiğinde, on dört dakikaya geldiğinde, işte o kaç dakika güneşin varsa oraya geldiğinde, o dereceye tam geldiğinde o anda yükselende ne var? O anda gökyüzünde o yılın haritasında, o yılın haritasında ne varsa senin hayatında o yıllık plan halinde, yani bir yıllık plan halinde bu var demektir arkadaşlar. Yani senin solar haritada yıllık planını vermekte. O zaman demek ki doğum gününe, peki o zaman burada manipülasyon yapabiliriz. Tabii ki yaparız. Ee, şöyle kişi mesela diyelim ki ikizler yükselmekte ama Merkür'ü kişinin S. Yani e, natal haritasında Merkür S ya da o anda solar haritada Merkür S ya da Merkür retro ve kişinin çok kötü olasılıklar meydana getirebilir hayatında. Bunu öngördü. Dedi ki ben buradan kurtulmak istiyorum. Bu yıl böyle geçirmek istemiyorum. Doğum gününü farklı bir yerde kutlayarak da, yani ki bunu en az iki üç gün önceden o e, yani onun hesabını yaparak, matematiğini yaparak Oraya gidip oradaki meridyende de kutlayabilir. Çünkü meridyenle yükselen değişmekte. Şimdi solar haritalarda senin o anda bulunduğun yer geçerli. Yani solar harita sen doğum gününe İstanbul'da, mesela sen Bandırma'da doğmuşsundur. Ancak o anda Kayseri'desindir. Ya da İstanbul'dasındır ya da Ankara'da. Sen o an nerede girmektesin doğum gününe, ona göre upload etmektesin kadersel planını. Dolayısıyla senin e, o yıllık planında e, ne olacağı senin nerede girdiğine bağlı. Ancak açıları değiştiremezsin. O yıl planında Merkür Retrosu varsa, yani mesela örneğin diyorum bu yıl iki bin on dokuzda Merkür Retrosu bir Mart'la otuz bir Mart arasında Merkür Retrosu vardı. Ee, yani ki ben on beş Şubat'tan itibaren gölge günlerini e, hesaplıyorum. Yani şunu söyleyeyim, on beş Şubat'la otuz Mart arasında doğan kişiler bu yıl e, o zaman algoritma konuşuyorum. Yani bakın haritalarınızı görmedim ama doğum tarihlerinize bakarak da ben size e, kehanet anlamında bazı varsayımlar yapabilirim. Solar haritalarınızı e, az çok biliyorum yani. Çünkü neden? E, bu yılın planında e, on beş Şubat'la otuz Mart arasındaki Merkür Retrosu'ndan e, bu yıl, bu tarihler arasında doğanlar bir yıl boyunca etkilenecekler. Yani e, belki geriye saracak, e, yani hangi, tabii ki hangi evde gerçekleşiyor onu bilmiyorum. Çünkü biriniz İstanbul'da girdi, belki üçüncü ev yükseldi. Onun işte atıyorum Aslan'da güneş e, yedinci evdeydi. Evlilikle ilgili konular e, yaşarken e, biriniz evet o haritada bir Merkür Retrosu var. İlla ki geriye saracak, illaki bir yerde. Çünkü Merkür'ün olasılık verme şeyini bildiğim için Merkür size anlaşmalar, iletişim konusunda bazı zorluklar çıkaracak diye varsayım ve olasılık öngörebilirim. Haritalarınızı görmeden. Ancak tabii ki senin natal haritanda çok sağlam açılar vardır. Sen bunu e, yani atak yapma pozisyonunda daha olumlu karşılayabilirsin. Ancak solar haritada bu vermiyorsa, senin natal haritanda kralı olsa, solar haritada vermiyorsa konuyla itibarıyla sen bu fırsatı çok da iyi değerlendiremeyeceksin anlamına geliyor. Yani o zaman şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, işte diyorum ya, eşref saati. İşte senin haritanda dakika geldi mi, gün geldi mi, önemli olan o. Yani senin önüne bir proje geliyor, sen çabalıyorsun, gayret ediyorsun, her şeyi yapıyorsun. Ancak e, o anda gökyüzü konum itibarıyla o konuyla ilgili sana olasılık vermiyor. Senin gayretlerin hepsi çöpe gitmiş oluyor. Ee, geçen videoda e, hatırlarsanız e, size ben hiç e, para ödemeden araba almıştım. Bunu anlatacağım demiştim. Şöyle ki benim e, sekizinci evimde Pluto var arkadaşlar. E, sekizinci ev miras demek, ortaklardan elde edilen gelirler demek. iki bin on beş yılında astrolojiyi ilk öğrendiğim zaman da e, arkadaşlar e, o ilk acemi halimle bile bu olayı çözdüm.
iki bin on altı yılına doğru baktım ki benim Jüpiter, yani transit Jüpiter, natal haritamda Plüton'un üzerinden geçecek sekizinci evden. Bu ne verir bana? Aa, Allah Allah, bu bana bir olasılık olarak şunu demek istiyor. Ortaklarım üzerinden çok ciddi bir gelir elde edeceğimi ya da bir miras kalacağını. Düşündüm, hayatımda miras diye bir gündem yok. Yani e, Allah gecinden versin, ha, aileme de bir şey olsa bana bir e, çok ciddi bir miras öyle kalacak gibi de görünmüyor. Demek ki bu olasılık burada değil. O yüzden hep diyorum en iyi astrolog sensin. Çünkü kişinin kendisine yaptığı astroloji nokta atışı yapabilir. Yani kişi kendine nokta atışı yapabilirken bir e, danışanına karşı nokta atışı yapamayabilir. Çünkü olasılık dahilinde kişinin hayatındaki detayları bilmiyor. Ancak ben kendi hayatımla ilgili acemi halimle o Jüpiter'in oradan geçerken benim e, ortaklarımla ilgili bana bir olasılık vereceğini ben burada ön sezilerimle, yani ön gördüm matematiksel olarak ve sezilerimle. O zaman da o dönemlerde benim dokuz tane firmam vardı. Biliyorsunuz ben mobilya tasarımcısıyım ee, ve e, o dönemde de ilginç bir tesadüf ki ben tesadüflere inanmayı çok oldu bırakalı ama yine de sizin tarzınızla e, diyeyim, yani çoğunuz belki tesadüflere hala inanıyor olabilir. Çünkü hepinizi bilemiyorum e, arkadaşlar. E, tesadüf diyelim, o e, e, o anda dürtüsel, ben zaten o Jüpiter dedim ya, farkında olsan da olmasan da o Jüpiter sana mutlaka bir şey verecek. Ancak benim vizyonum çok küçük olduğu için arkadaşlar o dönemde ben dürtüsel olarak o dönemde zaten ortaklarımla bana bisiklet alsana diye konuşmayı düşünüyordum. Yani e, o dönemde çok canım sıkılıyordu ve e, bir e, bisikletçiler ekibi vardı bizim burada bu bölgede. Böyle geziyorlar, tozuyorlar, çok güzel falan filan. Hayatım boyunca da benim hiç böyle bir vizyonum olmadı. Yani hep gezmek istedim ama bir fırsat yakalayamadım. Kader bana hani olasılık vermedi. E, orada da böyle bir içimde bir dürtü var. E, gezip tozmak istiyorum ama e, kullanmayı düşündüğüm araç bisiklet. Yani e, olasılık veriyor ama o araç olarak benim vizyon olarak düşündüğüm araç bisiklet. E, dolayısıyla dedim ki dur oğlum dedim, bu bisikletten daha fazlası eder. Plüto'dan bahsediyoruz. Yani olabilecek en üst oktav yüksek, yani yüksek frekanstan bahsediyoruz. E, Jüpiter'den bahsediyoruz ki büyüteç etkisiyle geliyor oraya. Bir kazançtan bahsediyoruz. E, benim vizyon bisiklet. Yani e, burada arkadaşlar e, ben tabii ki dedim ki bu astroloji çok acayip bir şey. Deney yapalım bakalım tutacak mı? Yani o zamanlarda ben çünkü acabalarım da vardı. Benim Başak Sterlimim olduğu için böyle e, acayip bir e, denemeden görmeden inanmıyorum. Astrolojiyi deneylere tabi tuttum. Dedim ki eğer gerçekten ben şu anda bisiklet almayı dürtüsü olarak düşünen bir insan olarak bu bisiklet almaktan vazgeçip vizyonu biraz daha genişletip ortaklarıma bana araba alır mısınız desen alırlar mı acaba diye bir deney yaptım. O dönemdeki firmalarımla konuşarak, istişare ederek dedim ki yani arkadaşlar, yani çalıştık ettik, güzel, hepiniz büyüdünüz, bir yerlere geldiniz, beni de beslediniz, bana da her hakkımı verdiniz, hepinizden çok teşekkür ederim dedim. Ama ya bana dedim artık bir araba alın dedim ya.
Ondan sonra dediler ya senin araba köpeğin olsun. Ee, hani halk tabiriyle. Ee, ondan sonra samimiyetimize, samimiyetimize binaen böyle hani yakın e, kelimelerle benimle konuşuyorlar e, ortaklarım. Ve dediler ki e, ortak dediğimde ben tasarım satıyorum onlarla, e, yani ta, e, ürün vermekteyim onlara. E, ortak çözüm ortağı anlamında ortak. Yani ben böyle fabrikatör falan değilim yani onu söyleyeyim. Ben sadece tasarım e, firmam var. Tasarım satıyorum onlara. Onlar da bana işimin karşılığını ödüyorlar gibi düşünün. E, o anda dokuz tane firmam var ve hepsini dolandım. Yani o anda bakın dolandırmadım, dolandım. Yani onların yanlarına gittim ve iletişim kurdum. Ne zaman? O Jüpiter Plüto'ya geldiğinde uygun, en uygun vakitte. Genellikle işte para para planetlerinin iyi konumlandığı dönemler. İşte Güneş Venüs'e trine yapmış, işte Neptün'le çok güzel iletişimde falan. O, o saatlerde özellikle o günleri seçtim ee, ve e, gittim ortaklarımla, yani çözüm ortağı su, e, hizmeti sunduğum e, kişilerle, firmalarımla oturdum ve onlardan ara, bana araba almalarını istedim. E, dolayısıyla bunu yapabileceklerini ancak dokuza bölmelerini, çünkü benim dokuz tane firmam olduğunu gerçeğini hatırlatarak e, biz hakkımızda payımızda düşen neyse ödeyebileceklerini söylediler. Allah Allah, tamam dedim. Arkadaşlar bu vesileyle e, dokuz tane firmam da aynı anda tamam dedi. Sonra dedim ki ulan bu tesadüf galiba. Yani gene astrolojiye inanmıyorum. Yani astroloji eğitim alıyorum, astrolojiyi biliyorum, kullanıyorum ama inanamıyorum. Yani inanmakta zorlanıyorum. Çünkü felaket derecede şok geçiriyorum. Çünkü bisiklet almayı düşünen bir adam arabaya çevirip arabayı nasıl alabilir? Ki benim o ana kadar hayalimde araba yok. Yani öyle bir araba hayali gütmedim ben hayatım boyunca. Dolayısıyla o anda sadece Plüton'u değerlendirmek adına oradaki aracı, yani gezmek istiyorum ve bu aracı da e, arkadaşlar yüksek oktavda düşünemiyorum ama. İşte arkadaşlar bizim astro gezgin programlarımız da oradan çıkmıştır. Yani gezme olasılığını bana e, ortaya koydu. Çünkü Jüpiter oradan çıkıp dokuzuncu eve doğru geçecekti falan. Şimdi neyse e, şuraya gelelim arkadaşlar. Bu vesileyle ben ortaklarımdan o gün çok güzel, yani benim için çok iyi bir para e, arkadaşlar e, e, topladım. Yani benim için çok iyi bir para ve çok iyi bir araç aldım. Ee, yani sonra onu sattım, başka araç aldım falan filan. Onlar neyse özele girer. Önemli değil de şunu diyeceğim. Kimseyi kandırmadım. Sadece astroloji kullandım ki ortaklarımın çoğu astroloji kullanarak onlara gittiğimi de e, biliyorlar arkadaşlar. Çünkü onlara halen şu anda e, finansal danışmanlık vermekteyim. Yani şunu diyeceğim arkadaşlar. E, astroloji sadece tabii ki natal harita bakmak, transit okumak değildir. Astrolojinin içerisinde çok fazla teknik var. Yani soru astrolojisi var. Şimdi mesela öngörü teknikleri baktığımız zaman öngörü teknikleri içinde başında transit okuma gelir. Progresyon teknikleri, solar haritalar, profection'lar gelir. Ancak bunun yanında ekstra güçlendirici olarak e, soru astrolojisini çok iyi, yani çok e, yani çok sevdiğimi, kullanmak, yani kullanma açısından kapasitemi arttırmaya çalıştığımı belirtmeliyim. Yani e, soru astrolojisi bambaşka bir şey arkadaşlar. Tabii ki bunun yanında seçim astrolojisi geliyor. Eşref saat hesaplama, e, e, election astroloji diye de geçer e, arkadaşlar. E, bunların hepsi komplikedir. Yani kişi e, bunların hepsini hayatını değerlendirir, kullanır ve işte böylelikle kadersel olasılıklarını olgunlaştırır, arttırır. Yani neyi ne zaman isteyeceğini bilmektir astroloji. E, bu hayat öngörüyü doğru yapabilen kişiye çok fazla şeyler sunmakta. Bunu sizlere burada paylaşmak için bu gece sizlerle e, birlikte oldum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Daha fazla ben de hikaye bitmez. Ben de çene bol, daha anlatacağız. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.